İkinci soru, başkasının hürmetine dua edilmez. Başkasının hürmetine derken, yani Allah Teala nezdinde bir kıymeti, itibarı, değeri olan insanların bu değerini dile getirerek, ifade ederek, Ya Rabbi falan zatın senin nezdindeki itibarı, hürmetine diye dua edilir mi? Böyle dua edilmez diyenler var, evet. Ama Allah Teala nezdinde itibarı olan birisinin Allah'a duasıyla bizim duamız arasında bir fark olduğu kesin. Çünkü Allah Teala nezdinde bizim yerimizle onların yerinin bir olmadığı kesin. Onlar bizim adımıza tövbe istiğfar ederlerse bizim için daha makbul olacağı da kesin. Yani bir peygamberle herhangi bir insanın duası bir olmaz. Salih bir kimseyle facir bir kimsenin duası bir olmaz. Çünkü bunların Allah nezdindeki kıymetleri, itibarları aynı değil. Bir kimsenin duasında böyle salih bir insanı, işte o insanın Cenab-ı Hak nezdindeki hatırını, hürmetini, mevkiini, makamını aracı yapması, onun hatırına, onun hürmetine, hürmetine derken hatırına yani. Ya Rabbi benim bu duamı kabul et demesi meşrudur, caizdir. İmam Ebu Hanife'den nakledilen böyle dua etmenin mekruh olduğuna dair nakledilen bir kavil vardır, doğrudur. Bunu Hanefi ulema olduğu gibi kabul edenler de vardır Hanefi ulema arasında. İmam Ebu Hanife'nin kavli olarak bu böyledir diyenler de vardır. Fakat başka imamların görüşleriyle, kavilleriyle çatıştığı için ona mahsus bir görüştür deyip bırakanlar da vardır. Bunun halkın inancına, itikadına zarar verebilecek bir sürecin başlangıcı olabileceği, dolayısıyla buna kapı açarsak arkasından bir takım büyük sakıncalar gelebilir endişesiyle İmam Ebu Hanife'nin Seddi Zerai babından bu kapıyı kapatmak için bunun mekruh olduğunu söylediği gibi tevcihler de yapılıyor. Allahu alem bissavab. Ama şunu söylememiz yanlış olmaz Allahu alem. Ulemanın çoğunluğu, cumhuru böyle dua etmenin bir sakıncası olmadığı görüşündedir. Böyle düşünmeyen alimler de vardır. Mesele muhtelefun fihtir diyeceğiz.
Hocam aynı şekilde günle alakalı, mübarek günlerle alakalı. Cuma ile mesela Cuma'nın hürmetine, mübarek vakitlerin hürmetine dualarımız kabul oluyor. Gecenin.
Olabilir. Yani Allah Teala nezdinde itibarı olan zamanlar olur, mekanlar olur, insanlar olur, melekler olur. Yani işte Mescid-i Haram'da kılınan bir namazla herhangi bir mescitte kılınan namaz bir olmuyor değil mi? Mescid-i Nebi hariç. Buralarda kılınan namaz daha eftal. Niye eftal? Çünkü buraların Cenab-ı Hak nezdinde bir ehemmiyeti var, bir hususiyeti var.
Mekanlar böyle, zamanlar da böyledir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak nezdinde itibarı, kıymeti olan herhangi bir kişi, efendim, zaman, mekan olabilir, fark etmez.